Hallo meine Leute, ich bin Serkan Velioğlu, SeVe Emlak von Didim. Ich möchte euch eine der Projekte vorstellen. Ee, burası arkadaşlar Altınkum bölgesi. Gördüğünüz üzere tam denize sıfır, e, denize sıfır bir man, e, manzaralı projemiz. Burada tabii ki A, B, C ve D blok olarak e, dört blok üzerinde proje yapılmış e, dairelerimiz var. Tabii ki içeride gezmemiz gereken çok dairelerimiz var. Bahçe e, kat, katlı dubleks dairelerimiz var. Çatı katı dubleks dairelerimiz var. E, aynı şekilde diğer e, bloklarda da aynı şekilde projeler var. Bitmiş üzere sıfır ve kullanılmamış projeler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabii ki tam denize sıfır. Das ist gleich in der Nähe. Altinkum, e, Strand und äh, das ist hier Block, der A B C D Block. Und da haben Sie hier ganz große den Pool, das ist Gemeinschaftspool. E, hepinizin kullanacağı bir havuzdur tabii ki arkadaşlar. E, onun için e, fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen e, örnek dairemizden, yani örnek dediğimiz boş olan dairelerimizin hepsini gezebiliriz tek tek. Ama bu sefer videomuz uzun olacağı için e, onun için ben size sadece örnek birkaç tane daire göstereceğim. Nasıl göstereyim? E, bir tane dubleks bahçe katından gösteririm. Bir tane de e, çatı dubleks katından gösteririm. Aynı şekilde arkadaşlar bunlar tabii ki e, deniz manzaralı var. Ausblick Meer var. O da Pool Aussicht var. E, tarafına baktığım var. E, e, görebileceğiniz şekilde daireler burada mevcut arkadaşlar. E, tabii ki e, buradaki binalar daha yeni yapıldığı için iskanları şu an alınmak e, üzere. İskanları alınacak. E, tabii ki daire daire ayrı ayrı iskan alınamıyor. Bina olarak, proje olarak alınabiliyor. E, tabii ki hepsi iskan yönetmenine uygun, e, deprem yönetmenine uygun e, e, dairelerimiz. Bu şekilde bir yandan kameracı arkadaşımız, şefimiz bir yandan videoları çekiyorlar. Burada ayrı ayrı depolar var tabii ki. Burası arkadaşlar D blok, e, D blok. E, oradan da ben size göstereceğim e, bir tane daire. Ama ben size önce şu C bloktan bir tane alt kat bahçe dubleks bir daire göstereceğim. Biraz tabii ki hızlı hızlı videolarımızı yapıyoruz. E, video süresini fazla uzatmamak açısından. Tabii ki arkadaşlar buranın bahçesi olsun, e, ön tarafları olsun, arka tarafları olsun çok güzel yapmış e, arkadaşlar. Saygın İnşaat'ın, Didim'deki Saygın İnşaat'ın yapmış olduğu projelerden bir tanesidir. Medusa Kulübü'nün hemen olduğu yerdedir tabii ki burası. Ee, buradan değil diğer taraftan girecektik. Burası arkadaşlar C blok. Şuradan gireceğiz.
Ben size direkt şuradan göstereyim. Burası alt taraftan da girişi var tabii ki. Burası çatı katı için çekmiştim ama normal alt kattan da buradan girebiliyorduk. Buradan açamıyoruz. Şuradan girelim. Ben size bahçe katından dubleks dairemizi burada takdim etmek istiyorum. Ich möchte euch eine dem, dem Duplex äh, Haus äh, dem vorstellen. Und das ist hier alle dem drei plus ein Zimmer. Also das ist dem eine äh, Duplexform, eine Schlafzimmer hier. Burası birinci yatak odamızdır. Tabii ki şu an ön tarafta bina olduğu için e, deniz belki gözükmüyor. Uzun boylu olan arkadaşlar rahatlıkla denizi görebilirler. E, tabii ki camları hepsi bodentief, açmalı Schiebetüreli Fenster yapmışlar. Bir tane küçük e, burada tuvaletimiz var. Eine kleine W C. Bir tane de burada e, yatak odası var, Schlafzimmer. Hepsi tabii ki mit Bodentief. Yani her taraftan ön tarafa, arka tarafa, her tarafa çıkma alternatifiniz var burada arkadaşlar. Tavanlarımız hepsi Abhänge e, Decke mit Sportlampe. Yani çok temiz ve güzel yapmış arkadaşlar. Tabii ki kullanılmadığı için gözünüze çarpan e, ufak tefek eksikler olabilir. Tabii ki onların hepsi giderilecek. Görüşüldükten sonra yapılmayacak, edilmeyecek, çözülmeyecek hiçbir problem yok arkadaşlar. Şimdi burası üst katı tabii ki. Burası dediğim gibi dubleks olarak. Ve dubleks kattan çıktığımız zaman üst kata direkt tuvalet ve banyosunu yapmış arkadaşlar. Burası da asma tavan, Abhänge sistem. Bu odada tabii ki bir tane yatak odası var. Das ist der weitere Schlafzimmer. Und müssen Sie mal wirklich sehen, das ist gleich dem Meeraussicht. Das ist ganz tolle äh, Blick arkadaşlar.
Tabii ki e, dediğim gibi daireleri tek tek dolaştırmak istemiyorum. Bu görmüş olduğunuz e, sağ taraftaki D bloktaki binada iki tane, bir tane sağda ve bir tane solda olmak üzere iki tane bahçe dubleks dairelerimiz var. Ondan sonra bir tane D blokta çatı katında dubleks dairemiz var. Bir tane de size çatı katında daire gezdireceğim örnek olarak. Ve arkadaşlar, ganz große lange Balkon. Bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde şu e, sol tarafa doğru da balkonumuz uzuyor. Ben size bir yandan da kameramancı şef arkadaşımız diğer bloklarda çekiyorlar, gösteriyorlar. Und das ist eine Wohnung von anderen Wohnungen. Eine Beispiele Wohnung. Und dann können Sie einfach so dem vorstellen für euch. Her taraftan giriş, doğu tarafı, batı tarafı. E, tabii ki şu an bakmış olduğumuz yer e, bahçe kapısından e, bahçe katı direkt deniz manzaralı bir yer olduğu için bunların tabii ki fiyatları biraz da farklı. Ben size şöyle söyleyebilirim. Tabii ki burada bahçe katındaki daireler yüz yetmiş beş bin Euro'dan başlıyorlar. iki yüz elli bin Euro'ya kadar fiyatlar e, tabii ki değişiyor arkadaşlar. E, tabii ki deniz manzaralı olan, olanlar tabii ki en yüksek fiyat düşünebilirsiniz. Onun haricinde arkaya taraf, e, cephede bakan daireler var. Denize bakan var, havuza bakan var. yüz yetmiş beş bin euro ile iki yüz elli bin euroya kadar fiyatlar değişiyor. Also ab hundertfünfundsiebzigtausend Euro bis zum zweihundertfünfzigtausend Euro, dann können wir immer Basis verhandeln. Ee, buraya geliyor, mutfak geliyor ve aynı zamanda e, Wohnzimmer. Arkadaşlar, mutfak bu şekilde. Yani küçük değil, tabii ki çok büyük de değil. Ben de sizin bir kardeşiniz olarak e, tabii ki size her şeyin doğrusunu, dürüstünü anlatmak istiyorum. Yani çok büyük bir oturma odası değil, küçük de değil ama çok ideal, kullanışlı mutfağınızla beraber rahatlıkla koltuk takımınızı artık bir şekilde dekore edebilirsiniz. Tavanları tabii ki çok güzel yapmışlar. Buradan da çıkılabiliyor e, balkona. Also ihr könnt von aller Seiten den äh, Balkon Verbindung, das ist schon möglich in dieser Wohnung. Und e, mutfak tabii ki mobilyası bu şekilde. Beyaz, beyaz eşyalar da tabii ki sizlere ait arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bu göstermiş olduğum bahçe katı. Ben bir de size çatı katından bir tane dubleks evi göstermek istiyorum. Burası da bahçe katı ama bu deniz manzaralı olan bir bahçe katımız. Tabii ki şu görmüş olduğunuz D bloktaki e, e, binada, blokta e, bir tane katından deniz manzarası gözükmüyor. Ama diğer taraftan tamamen karşınızda denizi almış oluyorsunuz.
Şimdi bu video tabii ki uzayacak arkadaşlar. Ee, bu video uzayacağı için bu katta e, e, asansörden üst kata çıkmamız lazım. Bunlar da tabii ki zaman alacak olan şeyler. Ben size ilk önce bu daireyi tanıtmak istedim. Ee, diğer bloklarımızı gösterdik. Deniz manzaramızı gösterdik. E, havuzu da gösterdik arkadaşlar. Onun için e, biraz sonra da başka bir video olarak da çatı katından dubleks Wohnung'umuzu, dairemizi sizlere seve seve tanıtacağım. E, tabii ki şunu belirtmek istiyorum. E, şimdi burası Altınkum arkadaşlar. Şimdi yüz yetmiş beş bin euro, iki yüz elli bin euro tabii ki e, kolay kolay kazanılacak bir para değil. Also ich komme auch aus Deutschland und dann ich weiß, was kostet, kostet eine Wohnung und ein Haus. Das weiß ich auch ganz genau selber. Ee, onun için e, size şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar. Şimdi bugün en kötü bir kasabada dahi Almanya'da bir daireyi almaya kalksanız yüz elli bin eurodan aşağı kolay kolay daireler yok. Hele hele ki Flughafen tarafında veya e, deniz tabii ki olan yerlerde veya göl olan yerlerde veya Zentrum olan yerlerde bir daireyi bugün alamazsınız. üç yüz üç yüz elli bin eurodan aşağı alamazsınız arkadaşlar. Onun için bazen yorumlarda düşünebilirsiniz ya bu hangi çağda yaşıyoruz, yani niçin bu kadar e, evlerin fiyatı yüksek diye düşünmeyin arkadaşlar. Niçin? Çünkü dediğim gibi aynı bu şekilde denize sıfır bir daireyi veya bir evi burada yüz yetmiş ve iki yüz elli bin euro arasında alabiliyorsunuz. Ben de sizden bir e, kardeşinizim. Sizin de yabancınız olmak istemiyorum. Sizi kandırmak da istemiyorum. Dürüst olmak istiyorum ki yarın Serkan kardeşimiz dediğiniz zaman açık açık herkes kapısını rahat açabilsin, selam verebilsin. Yüzümüze birbirimize bakıp birbirimize rahatlıkla selam verelim istiyorum arkadaşlar. Onun için bir arkadaşımız buradan ev veya daire aldığı zaman tabii ki bunlar bir referenstir tanıdıklarınız için, akrabalarınız için, eş ve dostlarınız için. Onun için e, ben size dürüst olmak istiyorum. Böyle bir mevkide, böyle bir manzarada yüz yetmiş bin, iki yüz elli bin euroyu arkadaşlar çok görmeyin. Bunlar idealinizde ve insanların hayalini süsleyen evlerdir, tarzlardır, mevkilerdir. Sıcaklık olarak bakın şu an ocağın kaçı? Ocağın on altısı ve şu an on yedi on sekiz derece sıcaklık var. Şu an güneşi görüyorsunuz zaten kendinizde. Böyle bir havanın güzel olduğu bir yerde, böyle manzaranın güzel olduğu bir yerde insanlar hayatını, hayallerini rahatlıkla süsleyebilmeleri için tabii ki bazı fedakarlıklar gerekiyor tabii ki arkadaşlar. Onun için ben de bunu size parantez arasında anlatmak istedim, açıklamak istedim. Serkan kardeşinizi yanlış anlamayın. Ben size bu dairenin bir tanesini tanıttım. Ee, bu blokta e, bir tane bahçe dairesi boş ve iki tane çatı dubleks dairesi boş. Diğer blokta da iki tane bahçe e, dairesi boş. Üstte de bir tane çatı dubleks dairesi boş.
E, tabii ki e, başka projeler de var. Onları da sizlere paylaşacağız. Onun için sizlere buradan e, veda etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyerek sizleri selamla e, öpüyorum ve SeVe Emlak diyerek sizleri selamlıyorum arkadaşlar.